Aleyhisselatü vesselam. Gaye bu. Allah rızasını yaşayabilmek için, Allah'a kul olabilmek için, İslam'a asker olabilmek için, Habibullah'a ümmet olabilmek için yer ve içer. Bu gayeyi devam ettirmesi lazım. Binaenaleyh yiyiniz, içiniz, fakat israf etmeyiniz demek, esas itibarıyla ta temelden ele alınırsa, yediğiniz yemeklerle, aldığınız gıdalarla, giydiğiniz elbiselerle, içtiğiniz sularla, teneffüs ettiğiniz hava ile vücudunuzu, sıhhatinizi, gözünüzü, kulağınızı, elinizi, ayağınızı sağlıklı ve sıhhatli bulundurun. Vücudunuza, sağlığınıza, sıhhatinize kıymet verin. Ancak yiyip içip de gelişip, semizlenip, genç, delikanlı, sıhhatli, sağlıklı bulunup da sakın namaz kılmazlık etmeyin, beynamazlık etmeyin, Allah'a kafa tutmayın, ibadetsiz yaşamayın. Binaenaleyh türlü türlü yemekleri yiyip, türlü çeşitli şeyleri içip, güzel güzel elbiseler giyip de namaz kılmayanlar, oruç tutmayanlar, camiye cemaate gelmeyenler, Allah yoluna gelmeyenler bilsinler ki yediklerini, içtiklerini, giydiklerini, her türlü imkanlarını kaldırıp çöp tenekesine atan insan gibi bütün hayatını israf etmiştir diyorlar. İsraf etmiştir. Sen her çeşit yemeği yiyeceksin, her çeşit meşrubatı içeceksin, her çeşit elbiseyi giyeceksin ama namaz kılmayacaksın. Ama Allah'a isyan edeceksin. İşte sen yediğini ve içtiğini Allah'a ibadet yolunda kullanmıyorsan bil ki yiyip içtiğini israf ediyorsun. Külü veşrebu ve la tusrifu demek bu demektir diyor alimler. Bu demektir zaten. Yediğinle içtiğinle kuvvet bulacaksın. Bu kuvvetle cihada çıkacaksın. Bu kuvvetle ibadet edeceksin. Bu kuvvetle Allah yoluna sayu gayret göstereceksin. Yoksa yiyip içip de sırt üstü yatıp beynamaz, ibadetsiz, ahlaksız, faziletsiz şehvetine hizmet etmeyeceksin. Rağbetin Allah olacak. Gayretin Allah yoluna olacak. İbadet ile, itaat ile, hayru hasenat ile hayatta neye rağbet edeceğini bileceksin.
Regaib demek, neye rağbet edeceğini insanlara anlatan mukaddes gece ve mukaddes mefhum demektir. O nedir o gürültü ya? O sebeple dini İslam'da insan yediğiyle içtiğiyle hakiki olarak Mevlasına rağbet etmenin tedbirini alacak, hayatını israf etmeyecek. En mühim varlığımız, en kıymetli servetimiz hayatımızdır. Hayatını nerede harcadıysan, hayatını nasıl harcadıysan, hangi gayenin maksadını uğrunda hayatını tükettiysen, ahirette çekileceğin hesabın mahiyeti böyle olacaktır. Mahiyeti, ne yolda ömür tükettiğin, ne maksatla hayatını harcadığın senin en büyük problemin olması lazım. Regaib gecesinde ben Allah'a mı rağbet ediyorum, şeytana mı rağbet ediyorum? Ben ahirete mi rağbet ediyorum, dünyaya mı rağbet ediyorum? Ben iyiliklere mi rağbet ediyorum, kötülüklere mi rağbet ediyorum? Bütün bunların fevkalade hesabını yapmak lazım. Benim rağbetim neyedir diyeceksin. Helala mı rağbet ediyorsun, harama mı kardeşim? Helal yoldan mı hayatını sürüyorsun, haram yoldan mı hayatını kazanıyorsun? Şu yaşına geldin, kırk yaşındasın, elli yaşındasın. elli yaşına kadar ibadetlerini muntazam devam ettirdin mi? Namazdan senin borcun var mı? on beş yaşından sonra günde beş vakit namaz kılmakla mükelleftin. E şimdi kırk yaşındasın. kırk yaşından on beş yaşını çıkar, ne kalır? yirmi beş sene kalır. yirmi beş seneden beri muntazam günde beş vakit namazını eda ettin mi? Eğer eda etmemişsen sen Allah'a rağbet etmemiş demeksin. Regaib kandilinde insan hayatını hesaba çekmesini bilecek ve neye rağbet ettiğini, neye gayret ettiğinin bir muhasebesini yapmış olacak. Üç aylara girerken bu mukaddes gecenin bir kapı gibi açılışının manası bu. İnsan neye rağbet ettiğinin bir dokümanını, bir izahını, bir muhasebe veya mukayesesini yapmamışsa böyle regaib gecesinin başka ne manası olabilir? Hayatın hesabı verilecektir.
Onun için sık sık söylerim, rağbet Allah'a olacak ve Allah'ın dostlarına olacak, salih insanlara olacak ve Allah yolunda devam eden insanlara olacaktır. Yediğimizden içtiğimizden bu maksatla sorumluyuz. Dünyamızdan, eşyamızdan, hayatımızdan bu maksatla sorumluyuz. Onun için İmam-ı Gazali bu mevzuda şu hükmü getiriyor. Diyor ki, mümin niçin yediğini, ne maksatla yemek yediğini bilecek. Yemek yiyeyim, her çeşit şeyleri içeyim, şöyle güzel bir endamım olsun, kaşım, gözüm, elim, ayağım, dilim, her türlü vücudum, uzviyetim, bünyem, fiziğim güzel olsun da bol bol gezeyim, kadın kız peşinde koşayım, kumar oynayayım, ona buna fiyaka satayım diye yemek yiyorsa yediği lokmaları çöpe atmış gibidir diyor. İsraf etmiştir. Ve la tüsrifu ayeti hakiki manası budur diyor. Ve mesul olacaktır. Her yediği şeylerden sorumlu olacaktır. Ne maksatla yediğini bilmeden yiyorsa bu insan bir hayvandır. Hayvanlar niçin yediklerini bilmezler ama insan niçin yediğini bilir. Yemek yiyeyim, kuvvetleneyim de Allah'a ibadet edeyim diye yemek yemeyen insan yediği her şeyi çöpe atmıştır, tuvalete dökmüştür diyor Gazali. Gaye bu olacak. Rağbet bu olacak. Esas gayesi, rağbeti bu noktada tekasüf edecek. Bu sebepledir ki Hazreti Habibullah Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimiz öyle diyor, öyle buyuruyor. Ekkil ta'amekel ebrar. Ey ehli iman, Allah rızası ve Allah'a kulluk gayesiyle yiyin için ve Allah'a kul olmayanlara sakın zerre bir şey yedirmeyin. Yemeğinizi, evinizdeki ziyafeti, sofrayı, daveti, çayınızı, çorbanızı Allah'a isyan edenlere yedirmeyin. İbadet etmeyenler, ameli salih işlemeyenler, Allah'ın huzuruna gelmeyenler sakın sizin yemeğinizi yemesinler. La ye'kül ta'ameke illel ebrar. Sakın iyilerden, salihlerden, insanı kamillerden başkası yemeğinizi yemesin diyor Resulullah.
Binaenaleyh bu noktada bu hadisi sahihi ele alıp izah ettikten sonra İmam-ı Gazali şu hükmü getiriyor. Diyor ki bir gün aklına geldi bir Müslüman şöyle dedi ki evimde elimdeki imkanlarla güzel bir sofra tanzim edeyim, bir kuzu keseyim yahut birkaç tavuk keseyim, güzel yemekler hazırlayayım.